Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar nasıl size video çektiğimde, nasıl çektiğimde ve nelerle çektiğimi göstereceğim. Şu an aslında şu an çektiğim telefonla çekiyorum ama bugün bunu kullanacağım çünkü bu çünkü normal çektiğim kamerayla çekiyorum. Önce arkadaşlar koltuğumu alıyorum. Halıma koyuyorum. Oturuyorum. Ve tabii ki kamera tam da şurada önümde oluyor. Ve burada olduğunuz gibi merhaba benim. <laughs> Burada bunu çıkartıyorum. Bunu yapmak bayağı sürüyor yani. Bayağı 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 sürüyor. Bunun ayaklarını, uzunluklarını ayarlamak çok sürüyor. Hatta balkona bakıyorum, ışık vurunca bir de buradan vurunca çok kötü oluyor. Ve um, o zaman niye panjuru kapatmıyor, kapatmıyorsunuz diyorsanız kapatamıyorum arkadaşlar. Maalesef kapatamıyorum. Kırık çünkü. Nedense bu odayı bana verdiler. <laughs> Umarım umarım beni duymuyorlardır. <laughs> Böyle diyorum ya. <laughs> Şu şekilde arkadaşlar koy, şu şekilde ayaklarına otuz saat ayarlıyorum. Bayağı gıcık bir şey. Ve şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde yapıyorum. Koltuğumu çekeceğim. Arkadaşlar buradaki fişe. Neyse. Şu an çok sinirlendim. Düştü. İki dakika arkadaşlar. Ee, şunu alayım. Telefonun şarj aleti. Bunu takıp buraya takmam lazım. Bu takılmıyor. Taktım. Bu bana oluyor mu? Ya solağım arkadaşlar. Ben o yüzden zor yapıyorum şöyle. Şimdi oldu. Arkadaşlar bu tabi bunun ışığı açılıyor. Bu ışık, mavi ışık açılıyor bu. Arkadaşlar açtığım anlamına geliyor. Fişe taktığım anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar böyle ayarımız böyle. Şimdi bunu bir şey koymam lazım. Hemen kaç kitap alayım. Fethullah Gülen, çok severim kendisini. Çünkü ben neyim? Müslümanım. Evet. Aramızda Müslüman varsa ona da buradan selamun aleyküm. Çünkü ben öyleyim. Hatta aramızda Müslüman olmayan yoktur diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla ı, Müslüman Türk var. Ve bir sürü de kitabım var. Arkadaşlar sık sık kitap okumayı benim gibi unutmayın. Bakın burada ne kadar çok şey okudum ama ezberlemedim. Çok garip değil mi? Şimdi arkadaşlar nasıl çekeceğim? Şöyle çekeceğim de.
Hı hı. İki dakika. Arkadaş, şimdi böyle görüyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. Bakayım. Şu an görüyor olmalısınız. Bunu arkadaşlar şu şekilde ayarlıyorum. Ve telefonu buraya takıyorum.
Kediyi çek, kediyi komik.
Şş, anne. Evet arkadaşlar, bu şekilde ayarlıyorum. Ve arkadaşlar şu şekilde şuradan bir direkt açmak için şunu açıyorum ve bam. Bak şuradaki en alttaki tuşa basınca kapanıyor. Işıklı olunca bura kapanıyor. Basıyorum. Bam. Ve şuna basınca birazcık daha azaltıyor ışığın şey olduğunu. Bu da renkleri değiştiriyor şu şu uh, üstten ikinci de bunu yapıyor. Şu uh, şeyde en üstteki de arkadaşlar parlaklığı uh, fa daha fazla yapıyor. Bu şekilde arkadaşlar kamerayı böyle koyuyorum. Tabii ki bunlar yok yani boyum yetişiyor oturarken ve videomu çekiyorum. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar, kanalıma e, e, affedersiniz, en baştan başlıyordum. Çok affedersiniz. E, arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar çoğu videomu iki yüz üç yüz kişi seyretmiş, abone olmamış. Arkadaşlar neredeyse buradan yüzde altmış kişi abone olmamış. Bu ne ya? Ben böyle kabul etmiyorum. Bu ne ya? Ben bunu kabul etmiyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu da size ders olsun. Bu arada bakın şu şekilde oluyor. Nasıl ama iyiyse abone olun, like atın. Bakın. Kontrol ediyorum size. Ona göre. Video videoya abone olup like atmayı unutmayın.